Şimdi makyaj çeşitlerine bakacağız. Hangisi güzel, ondan sonra ben karar vereceğim. Hmm, fena olmadı. Yani beğendim. altmış. Çok mu şey, yani nasıl desem, çok mu abartılı? Geç. Bak teme bana bakamam. yetmişi beğendim. seksen. Aa, çok şey hani ya dostum, nereye gidiyorsun bu makyajla? Çok abartılı. doksan. Hmm. Hmm. Kaybetmenin amacıdır. <laughs> Güzel ama bu makyaj da güzel ama ben sanki bunu beğendim. Yok, bu daha tatlı sanki. yetmiş mi elli mi? elli daha güzel.